Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Vestel Beyaz Eşya şirketimiz ile birlikte devam edelim. Vestel Beyaz Eşya şirketimiz tarafında ise sizlerle birlikte sürekli olarak bugüne kadarki dönemde hep şu noktayı anlattık, tartıştık. Aman dedik on altı elli patlamasın, on yedi liranın üstü fiyatlasın. Zaten Vestel Beyaz Eşya negatif olan bir şirket. Yani düşen bantları zaten sürekli devam etmekteydi. İşte bu sürmekteydi. on sekiz altı yüz on dokuzdaki bu ara kanalı, yatay kanalı aşamamaktaydı. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük gibi trend göstergelerin hep altı kalıyordu. İşte trend negatifti. Pivotların zaten hep altındaydı. R S I düşmekteydi, elli referans altındaydı. Yani hep zaten negatifti. Yani hiç zaten bugüne kadarki dönemde ben Vestel Beyaz Eşya'yı doğru düzgün bir kere bile pozitif anlatamadım. Hep negatif, hep bunları aşamaz ya da bir şeyler yapmaya çalışsa bile devamını getiremez, istikrar ve disipline kavuşamaz, biraz yükselir sonra hep düşerdi. Bir türlü bunları değiştiremezdi. on bir tane kriter vardı. on bir tanesinin de sekiz dokuz aydan beri hep altında kalıp negatifti. Ta ki iki bin yirmi beş yılına kadar. Bu mevcut negatiflik acaba iyileşir mi? Yeni yıl acaba daha da iyi gelir mi? Yatırımcının mağduriyeti gider mi diye yatırımcı düşünürken tam tersine daha da kötü oldu şirket. Gitti on ikinci kriteri ortaya çıkarttı. Bu da on altı beş yüz on yedi ifade ettiğimiz bugüne kadar aman altına inmesin diye vurguladığımız teknik değerdi. Çünkü zaten şirketin bak düşünsenize on bir tane negatifliği var. sekiz aydan beri hiç durmadan düşüyor. Teknik pozitif hiçbir şey yok. Mali tablolar zaten zayıf. Bir de üstüne on ikide gelince tahta çözüldü. Patladı sevgili dostlar. Yok. Bak ne dedim sizlere o gün daha yayın yaptım. Bak kritik bölgede bu işin şakası yok. Stop loss seviyesi burası. on altı elli patladı mı altlar boş. Nereye kadar iner bilinmez. on dörtlere kadar altta fiyatlar var diye ifade etmiştim. O günden beri tahta bir kırdı. İşte bak o günden beri düşüşün eğilimini sürdürmekte. Şu ana kadarki süreçte yüzde on beş daha şirket maalesef o günden beri düştü ve geri çekilme eğilimi sürdürüyor.
Bu fiyatların üstüne atmadan da ben bir şey söyleyemem. Yani her şeyin altında. Bir tane bile teknik pozitif bir şey söyleyemez miyiz? Yok. Matematik belli bak. Her şeyi tek tek açıyorum, göstermekteyim ama hiç iyi bir gelişmeler yok. Şubat ayındayız. Yeni aya girdik. İşte Şubat ayının ikinci haftasındayız. Yok sevgili dostlar. Ha, nasıl anlayacağız değişimi? Hiç olmazsa on beş doksan çöküşün durduğunu anlamak istiyorsanız on beş doksanı takip edersiniz. Değişim için on yedi, pozitife dönmesi için on dokuza ihtiyaç var. Haberiniz olsun. Bak fiyatlar belli, ben size söyleyeyim. Olursa güncelleriz. Yeni bir analiz hazırlarız. Tahtada pozitif olduğunu söyleriz. Bunlar olursa. Ama daha bırakın pozitif olmayı, daha on beş doksan on altı aralığı bile yok ki çöküş dursun. Düşüş yönü eğilim sona ersin. Tepkiler gelebilsin. Tahtada şu anda hala önümüzdeki dönemde olası bir geri çekilme durumunda on dört elli on dört altmış hedeftir. Bunlar aşağı kırılır ise altta aşağıda hatta on üç doksanlar on üç doksan beşler bile vardır bilginize. Risk, Vestel, Beyaz Eşya'da devam hala ediyor. Öyle iyi bir görüntüsü zaten yoktu. Hala da böyle iyi bir gelişme maalesef ifade edemiyoruz hala bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.